Selamlar. Hatırlarsanız daha önce Xbox Game Pass'i 5 liraya alabileceğinizle ilgili bir video yapmıştım. Bunu da zaten videonun sonuna ekleyeceğim, oradan görebilirsiniz. Bunun için son 3 gün kaldı. Peki 5 liraya siz neler alıyorsunuz? 5 lira karşılığında neler alabileceğinizi göstereceğim şimdi. Öncelikle avantajlar diyorum ve bakıyoruz. Ben de şu anda Xbox Game Pass Ultimate var. Bu üyelik bana 3 aylık ücretsiz Discord Nitro verdi. Bu Nitro 2 tane boost veriyor. Yani kendi serverınızı boostlayabiliyorsunuz ve level 1'e çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında yine kullanılabilir bir sürü avantaj var. Şurada görüyorsunuz, bazı oyunlar için size silah skin'i paketleri veriyor ya da oyun içi ganimet veriyor. Tıpkı Twitch Prime gibi. Bu şekilde size oyun içi ganimetleri söz konusu. Onun dışında kaç tane oyun oynayabileceğinizi göstereceğim. Örnek veriyorum, burada bir sürü oyun var. Ve bu oyunları ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Hemen bir örnek vereyim. Ben kendime şu anda indiriyorum, hatta görmüşsünüzdür. Bu normalde 214 liralık bir oyun. Darksiders 3. Bu oyun normalde 214 lira ama ben Game Pass sahibi olduğum için bunu ücretsiz olarak oynayıp indirebiliyorum. Bu şekilde çok pahalı olan, yüksek fiyatlı olan oyunları ücretsiz olarak oynama imkanı sunuyor bana. Yani örnek veriyorum, bir oyunu deneyeceğim, sonra beğenmeyeceğim, geri iadesiyle hiç uğraşmayacağım. Burada indirip istediğim oyunu deneyebiliyorum. İstediğim kadar oynayabiliyorum. Örnek veriyorum, daha önce de bu şekilde oyunlar indirmişim. Eğer oyun seçemiyorsunuz çünkü çok fazla seçenek var. Beni şaşırt diyorum. Buradan bana ne çıkıyor? Örnek veriyorum. Kendime random bir oyun seçeceksem beni şaşırt'a tıklıyorum. Buradan gelen oyunlardan bir tanesini indiriyorum. Onun dışında Shocktober diye indirimleri oluyor ama bunlar kalıcı olarak almak isterseniz söz konusu. Ben zaten bunu bilgisayardan oynuyorum. Yani tüm bilgisayar oyunları dediğinizde burada size uzun bir liste çıkacak ve burada yüzlerce oyun var. İstediğiniz oyunu buradan seçip oynayabiliyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz. Bir sürü oyun var. Her türde ilginizi çekebilecek neredeyse her oyun burada söz konusu. Aynı zamanda yeni çıkan oyunlar da ilk buraya düşüyor. Mesela ben Lord of the Rings'in oyununu bekliyorum. Şu şekilde oyunu gelecek.
Gördüğünüz gibi 1 Kasım'da geliyormuş ve ben de bu oyunu indireceğim. Hatta size belki oynayış videosu da çekebilirim. Onun dışında sevdiğiniz bazı oyunlar varsa onları da buradan ulaşabilirsiniz. Pek çok oyun çeşidi var, klasikler var. Oynamaktan zevk alabileceğiniz bir sürü oyun var. Ve bunların tamamına 5 liraya sahip olabiliyorsunuz. Yani ben 5 lira verip bir sürü oyun oynayabiliyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağım derseniz şuradaki aboneliğim kısmına tıklıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Xbox Game Pass Ultimate diyorsunuz. Sonra burada konsol, bilgisayar ve Android mobil cihazları için Xbox Live Gold da dahil olmak üzere 100'den fazla yüksek kaliteli oyuna erişim diyor. Benim zaten şu anda aboneliğim bulunuyor. Ben bunu düzenli ödemeye de geçirebilirim. Sonraki aylarda 45 lira olacak. İsterseniz iptal edebilirsiniz. Ama ben genel olarak oyun oynamayı sevdiğim için 45 lira benim için bir şey değil. O yüzden ben devam edeceğim ama siz bu aylık Xbox Ultimate Pass'i deneyebilirsiniz. Bu oyunlara aynı zamanda bilgisayardan, konsoldan ve Android mobil cihazlarından da ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda Xbox Live Gold da dahil olmak üzere 100'den fazla oyun var burada. Dediğim gibi yüzlerce oyuna sadece 5 lira gibi bir fiyatla sahip oluyorsunuz ve oyunların çoğunun fiyatı 200 lira üstü oyunlar. Yani burada alacağınız oyunlar gerçekten hani Steam'de almaya kalksanız milyarlar harcayacağınız oyunlar. Hani oyunu severseniz belki o şekilde Steam'den ya da kalıcı olarak alabilirsiniz ama gerçekten güzel oyunlar var. Denemek isterseniz gerçekten bakın derim. Ve bu arada size özel fırsatlar da sunuyor. Dediğim gibi ilk başta göstermiştim hatırlıyorsanız. Game Pass'e tıkladığımda şu kenarda fırsatlarım vardı, avantajlarım. Oradan da görebilirsiniz. Hatta burada mobilden oynayabileceğiniz oyunlar var. Uzaktan indirme sağlayıp telefonunuza da bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Hem de bunları 5 lira gibi bir fiyata yapıyorsunuz. Onun dışında buranın da Steam gibi store kısmı var. Yani mağazası var. Burada da beğendiğiniz oyunları kalıcı olarak alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. 128 lira, 32 lira, 57 lira, 128 lira, 88 lira, 183 lira gibi fiyatlar var. Hatta 315 lira. Siz bunları ücretsiz olarak zaten Game Pass'iniz olduğu sürece oynayabiliyorsunuz. Ama örnek veriyorum, ben daha sonra Game Pass almayacağım ama bu oyunu da oynamak istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki çoğu oyunun fiyatı gerçekten yüksek ve hepsini almaya çalışırsanız gerçekten yüksek fiyatlar vermek zorunda kalacaksınız. Ama burada Game Pass ile ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum 320 liralık ya da 208 liralık oyunu siz burada ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Gerçekten size çok fazla imkanlar tanıyor ve beni izleyen büyük bir çoğunluğun da öğrenci olduğunu biliyorum. Bu yüzden sizin için daha hesaplı olacağını düşündüğüm için bunun videosunu çekmeye karar verdim. Bu Game Pass'i alabilmek için son 3 gününüz var.
Bu 3 günü iyi değerlendirin derim. Mutlaka almaya çalışın. Siz de bu şekilde hem Xbox Game Pass Ultimate sahibi olabilir hem de Xbox Discord Nitro Boost'u elde edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.